Selamünaleyküm arkadaşlar. Kara Şimşek TM modeli. Bursa ana bayisiyiz arkadaşlar. Makaronların hepsi yamuk. Şöyle biraz size sarım yapalım. Kuşlar yamuk olduğu için biraz zor görüyor arkadaşlar. Bir de tek elle hem çekim hem de sarım yaptığım için uçlarda diplerde boşluk olayı kesinlikle yapmaz. Yani yumuşaklığı tam kıvamında. Dibine kadar dolu arkadaşlar. Tekerli olduğu için kıramadık da. Ses zaten duyduğunuz kadar arkadaşlar, şu kadar bir sesi var. 24 volt çift vuruşlu. Dileyene ayak pedallı, dileyene ayak pedalsız, dileyene yarı otomatik, dileyene tam otomatik, dileyene de koldan itmeli olarak hazırlarız arkadaşlar. Makaronlar bayağı bir kötü durumda arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Koli altı ezilmiş. Makinamız çift vuruştur arkadaşlar. Sipside makaron bırakmaz.
Sarımlar böyle arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Hepsi dibine kadar doludur. Sıkılık gevşeklik ayarı zaten sizin elinizde arkadaşlar. İsterseniz buradan, isterseniz de buradan ayarlayabiliyorsunuz. Duruma göre motoru da biraz kendine doğru çekerek, hazneyi daraltarak sıkılığını gevşeltebilirsiniz arkadaşlar. Bir kablo kirliliğimiz yok. Gözüken kablo sadece şu ikisi arkadaşlar. Biri haznenin, biri güç. Ekstra bir kablo kirliliğimiz yok. Şöyle makinenin altını da sizlerle paylaşalım arkadaşlar. Tertemiz bir işçiliğimiz vardır. Bilen bilir zaten. <clears throat> Arkadaşlar bu reset düğmemizdir. Bu sigortamız manyetik sigorta var arkadaşlar. Sigorta hattında burada basarak yeniden sigortayı aktif hale getiriyorsunuz. Kutunun içiyle garanti işiniz yok arkadaşlar. Her şey burada zaten. Açıp kapama düğmesi makinamızın. Reseti, hazne açma kapama hızlandırma ve start arkadaşlar. 24 volt dişli sistem arkadaşlar. Almak isteyen müşterilerimiz dilerse gelip elden teslim alabilirler. Her şey sorunsuz kargomuz vardır arkadaşlar, anlaşmalı kargo ile. Herkese hayırlı işler dileriz.